Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Hasan ile birliktesiniz ve bugün sizinle Baldi oynayacağız arkadaşlar. Dur, bir sıkıntı oluyor mu böyle yapsam? Yok, tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Dur, bir şeye girdim ben. Yanlış bir şeye girdim herhalde. Merhaba Baldi. Merhaba. Allah, ne oluyor? Oh, çok hızlı dönüyor. Koş koş koş. Açsana. 7 eksi 6 ne olabilir acaba? Şaka yapıyorum. 1. 7 artı 8. 8 8 16 ise 15. 15, okey. 5 eksi 7. Ha? Tamam tamam, anladık. Kızgın oluyor. Kaç. Duyabiliyorum onu. Ah. Kaç. Ne? Baldi geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Ah! Ne? Öldür beni. Aa, gelemiyor, süper. Çünkü ikinci notebook almadım. Almayacağım ki. Alacağım tabii ki de. Kapanma sakın ya. Oha. Oha. Yok artık. Nereden bileceğim ben bunu? Tam diğerlerini bilirdim de bunu nasıl bileceğim? Islık çalıyor. Geliyor. Kaç. Güzel güzel güzel. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa, gene mi bu?
Gelme ya. Şu robota çok gıcık oldum. Bırak beni ya. Koşmuyorum adam. Koşuyorum. Aa, para. Parayı almadım. Güzel, şu telefonu verecektim. Ben şu makineden kaçıyorum. Kaç. Oh. Oh be. Görebiliyor musunuz mu siz? Evet. Tamam. Aa, Baldi. Hayır, hayır, hayır. Abi. E sana. Ya cezalandım arkadaşlar. Baldi ya. Story mode oynayacağım. 7 tane iş yapacağım. Ben yanlışlıkla ne kadar notebook toplayabiliyorsam o kadar şey açmışım. Merhaba Baldi. Zıkış zıkış zıkış. Öyle ya. Çekileceğim önümden. Kitap alacağım da. Açıl. Doğru bilmek istiyorum bunu. 5 artı 4 9. 1 eksi 0 1. 9 eksi 2 7. Yay! Yay! Bana ver paramı. Ver. Versene. Ha. Arkadaşlar artık param var. Yay! 4 eksi. Ben hepsini... I hear math that bad. Kaç! Oh! Osuruk Baldi ya. İzin vermiyor bir yürümem ya. Çok gıcık.
<laughs> Arkadaşlar, yapmaya çalışabilirsem bunun ikinci bu video sadece arkadaşlar 15 dakika olacak. Böyle el sallanır mı ya? Merhaba. Çekil önümden. Osuruk baldisin ya. Küçük oldum. 9 5 4 ay 5 pardon. Yay, paramı alıyorum. Ver bana. Ver. Şu kapı açmaktan dur, ben ayarları değiştireceğim. İstemiyorum ben o parayı. İstersen alabilirsin. Ne oluyor? Çıkıyorum arkadaşlar, durun. <laughs> Ha şunu sıfır yap ya. Bu muydu? Şimdi deneyelim arkadaşlar, daha güzel oynayacağız. Görebiliyor musunuz mu? Evet. Tamam, kaç dakika olmuş? 7 dakika. Tamam, biraz daha var. Hah ya, şöyle oldu ya. Çok hızlı dönüyordu. Sonunda be. Rahat rahat girip çıkabilir. Şöyle böyle yapıyordu her zaman. 5 artı 9 14. 3 eksi 5 bla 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 bla. Para falan istemiyorum. Para falan istemiyorum. Para falan istemiyorum. Konuşamıyorum. Tamam, duyuyorsun duyuyorsun %100. Gelemezsin ki. Ya var ya, tamam yanlış yapmıyorum. Hepsini doğru yapacağım. O ikinci notebook'u yapmadan ben bir yere gitmiyorum. Şunu birazcık sadece. Oh, çok korkunç. <laughs> Hayır, korkunç değil, sinir oluyorum ya. Şu kafaya bak ya. Dönüyor bir de. Merhaba. En sevmediğim öğretmensin. Yok yok, en sevdiğim öğretmensin. 9 eksi 7. Tamam, bunu yapabiliriz. Evet, ne olacak acaba? 2. Hayır, değiştiremiyoruz mu? Arkadaşlar silinmiyor.
En baştan başlayacağım. Sinir oldum. That's me. Merhaba. Kaçacağım ben bu Barley diyorum ya. Brawl Stars'a alışmışım. İsterseniz benimle arkadaş olabilirsiniz. Brawl Stars'ta. Çıkamıyoruz değil mi bundan da? Aynen. 2 eksi 7. 2 eksi 7. Bilerek yanlış yaptım. Arkadaşlar 10 dakika olmuş. Bir maç daha oynayacağım. Lütfen bu sefer öbür notebook'la başlayacağım. Öbürü daha kolay. Öbürü şey. Bu da kolay da sinir oluyorum. Bir de tak sayılı ya. Çok sinir oluyorum. Merhaba. Heh, 8 be. 10. 0. Yeah, paramı ver bana. Para istiyorum. Parayı da o telefona veriyoruz. O süpürge. Yok, araba adam. Nasıl bir araba adamsa. Bizi o telefonu götürüyor. <laughs> Yavaş yavaş. Ama bilerek değil. O detention adamından nefret ediyorum. Çok kötü. 5, 6, 7. 7. Ne? 3. Bu ne? Kaç. Kaç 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 kaç. Aa, oradan geliyor. Hadi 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 hadi. Kaç. Kitap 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 kitap. Aa, hayır hayır hayır. Kaç. Burası kitap değil, burası kitap değil. Koşmuyorum. O adam. Hayır hayır hayır. He he he, gelemezsin ki. Hayır. Oh, gelemezsin dedim, geldi. Hayır, o çocuğu sevmiyorum. Gelme. Hadi hadi. Yes, kaç. Hayır. Hayır, istemiyorum oynamak. Ne? Ne? Baldi orada, Baldi orada.
Kaç. Ha, teşekkürler. Oh be adam, çok teşekkürler. Oh, o süpürge beni uzaklaştırdı. Hayır, paramı aldı ya. Notebook, notebook. Oh. Oh. Oh, biraz bekleyeceğim. <laughs> Oh. Hepsini yanlış yapacağım. Zaten en sonunda şey oluyor. Kaç. Arkamda. Görebiliyorum. Rar. Tamam. Ah, kitap vardı orada. Niye gitmedim? Gene mi bu? Gene mi bu? Tamam. Güzel. Gelme. Hayır, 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 hayır. Bunlar niye karanlık hiç bilmiyorum. Arkadaşlar çok kötü. Çok korkuyorum. Lütfen kitap olsun. Oh be. Gel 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 gel. Oh. Baldi arkamda. O daha da mı hızlanmış, bana mı öyle geliyor? Aldım bunu. Baldi yok. Koşmuyorum. Geliyor, Baldi geliyor. Koşuyorum.
Yaklaşıyor arkadaşlar, ne yapacağım? Video 15 dakikada oldu. Hadi 4, 5, 6, 7, 3 tane lazım ya. Bu ilk geldiğimiz yer. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Öldüm. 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 Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bunu tekrar <laughs> deneriz bir gün. <laughs> Bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Görüşürüz ve abone olmayı unutmayın. Like de atın. Görüşürüz arkadaşlar. 3, 200, yok. 100 abone olursa artık böyle bir yüzümü de görebileceksiniz. Öyle 100 abonede yüzümü göstereceğim. Lütfen abone olun. Görüşürüz.